Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, sağlık ve mutluluk dileklerimle bugünkü videoma başlıyorum. Bugünkü videom bir geri dönüşüm videosu. Bir ay kadar önce ben bir kazağımı böyle geri dönüşüm şeklinde ön yüzünü komple çıkarmıştım kazağın ve oraya Hanım Dilendi motiflerinden bir ön kısım örmüş. Sonra da onu monte etmiştim. Çok da severek giyiyorum. Çok da beğeniyorum. Çok iyi ki yapmışım dediğim bir proje. Mutlaka tavsiye ederim. Kıyafetlerinizi dönüştürüp yenilemek. Şimdi bu onun ön kısmından çıkan bir parça arkadaşlar. Ve ben bu örgü parçasını, çünkü örgüsü dokusu çok güzel, bunu bir minik çantaya dönüştüreceğim. Bunu yaparken de şöyle bakın. Şurayı keseceğim şimdi. Bunu şu uzunlukta düşünüyorum. Yani bir telefon çantası olabilir ya da herhangi böyle kolunuza alacağınız. Yani şu kısmı ağız kısmı yapacağım. Yukarı kısmı olacak. Alt kısmına da telefon çantası yaparsam şuradan kesmem yeterli. Çünkü içine dikeceğim. Şimdi hemen keselim ve sonra üzerine işleme yapacağız arkadaşlar. Şöyle hemen alıyorum. Şunu bir önce keseyim. Şurayı yine keseceğim. Geri dönüşüm yapmayı seviyorum. Bir şeyler israf olsun istemiyorum. Hiç hoşlanmam israf işinden. Mutlaka bir yerlerde değerlendirileceğini düşünüyorum bazı şeylerin. Yani hemen atma taraftarı değilim. Onu söylemiş olayım. Şimdi ben bunu şöyle birazcık daha çekiyorum. Umarım görüyorsunuzdur. Çantamı, telefonumun kabını ölçü olarak kullanıyorum. İçindeki de ben ortancaları çok sevdiğim için büyük kızım bana ortanca çizip boyamış. Onu da telefon kabımda taşıyorum. Şimdi bakın şu şekilde yaptık. Bunun kenarında fazlalık olduğu için ben burayı da bir kesip çıkaracağım. Çünkü çok kalın ve çirkin durmasını istemiyorum. Sonra bunu her şey bittikten sonra içten dikeceğiz. Ama her şey bitmeden önce ben bu yüzü kullanacağım ve bu yüzde bakın şu tarz işleme ipleri var. Böyle genelde aktivite setlerinin içerisinde bunlardan çok oluyor. Hani böyle etamini içinde olan, internetten satın alınan setler var ya, bunlar aslında hep onlardan elimde kalan ipler. Şimdi onları da değerlendirmiş olacağım arkadaşlar. Ben şurayı hemen bir keseyim, düzelteyim, geleyim.
Evet, şu an kestim. Şimdi hemen kalın iğnelerimden alıyorum. Şimdi öncelikle yapacağım şey şu olacak. Ön yüzünü bilmem lazım. Bunun için şey de kullanabilirsiniz. Bir kalemle de çizebilirsiniz. Benim işime kolay geliyor. Şöyle hemen dalacağım buradan. Şöyle ileriye doğru bir çıkacağım. Yani buranın sınır olduğunu bilmek için yapıyorum bunu arkadaşlar. Farklı şeyler kullanabilirsiniz. Ataş tutturabilirsiniz. Ben elimde iğnede zaten bu kadar ip vardı. Burası kenar. Bunu biliyorum. Şimdi açtım. Bu yüzde çalışacağım. Bu yüzde ne yapmayı düşünüyorum? Farklı şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Zevkinize göre çiçek işleyebilirsiniz. Veya mesela ben mavi ton kullanacaksam eğer, daha önceden örmüş olduğum böyle bir çiçeğim var mesela. Bu çiçeği bunun herhangi bir yerine monte edebilirim. Bundan daha küçük farklı renklerde yapabilirim. Yani tamamen size kalmış. Çok da şık duruyor. Daha öncesinde ben bundan bir parça daha yapmıştım. Bir arkadaşımın kızına hediye etmiştim. Böyle de deneyebilirsiniz ya da direkt işlemelerle yapabilirsiniz. Biz bugün işlemeler üzerinden gidelim. Şunu hemen bir ucunu bulayım. Tabii biraz karışıyor bu ip olayı. Karışmaya çok müsait. Şöyle hemen alayım. Bunları kendiniz kullanmak için olabilir, hediye etmek için olabilir. Gerçekten güzel oluyor. Kullanan kişi de severek kullanıyor. Siz de değerlendirmiş olursunuz. Şimdi bunu şu kökten kesin. Burası düğüm olmuş arkadaşlar. Şu kadar ip bana yaprak için yeterli mi? Şu an için yeterli. Hemen aldım. Şimdi ipimi hemen hazırlıyorum. Şimdi şu kısmı tamamen şöyle düşünün. Şurası dikilecek. İçeride şu kadar bir pay ayırdığımızı düşünelim arkadaşlar. Şunun yukarısını hani yapmış olacağız. Buradan ben hemen bir çimen yapımına başlayayım. Arkadaşlar farklı şekillerde tabii ki yapılma yöntemleri var. Siz hani size hangisi kolay geliyorsa yapın ama ben şu an böyle birazcık çimen otsu bir görüntüsü olan, bakın şöyle yapıyorum. Dikiş gibi ilerleyeceğim ama buradan geri dönüyorum. Hemen bunun bittiği yerden bir daha batıp bir boy daha veriyorum. Bu şekilde ilerleyeceğim.
Yani bu konuda iyi olduğum falan için değil. Sadece benimkisi bir çalışma. Çünkü alanım değil çok fazla. Bu işte çok iyi olan arkadaşlarımız var. Ama ben israfı sevmediğim için böyle bir değerlendirme şeyi gibi düşünelim bunu. Bakın. Şimdi bir çimen yapmış oldum şöyle. Güzel. Biraz şey dursun. Çok germeyin. Bakın böyle buraya geldim. Şimdi buradan ne yapıyorum? Hemen geri dönüyorum. Şimdi aşağı ineceğim için buraya battım. Şuradan ta dibe geri döndüm. Bir tane çimen yaptım. Şimdi ikincisini buradan devam etmek istiyorum. Bunu biraz daha düz ilerleyeceğim. Şöyle. Bu mantıkla farklı şekillerde yapacağım. Sonra uçlarına çiçek yapacağım. Mesela bu kadar yeterli. Tekrar dibe iniyorum. Dibe inerken tabii şey yapıyorum, yani hemen aynı yere inmiyorum da biraz daha ötesine iniyorum. Şimdi bunu birazcık daha diğer tarafa doğru oval yapacağım. Çok keyifli, çok eğlenceli, yeni bir şeyler ortaya koymak. Bir de bu öyle bir şey ki yani bir şeye bağlı ilerlemiyorsunuz ya, sadece sizde var, yani benzersiz bir şey olmuş oluyor. O yüzden de çok keyifli geliyor bana. Umarım size de öyle geliyordur. Şimdi aşağı iniyorum. Şimdi burada mesela 3 taneyi bir arada yaptım. Bir de buraya daha küçüğünü yapabilirim. Ya da bunu biraz bekletebilirim. Şurada hemen kesebilirim. Bakın hemen geliyorum, bağlantımı yapıyorum. İçinden geçiriyorum. Düğüm attım. Şimdi kesiyorum. Şimdi şunun üzerine hemen bir deneyelim arkadaşlar. Başka bir iğnemi alıyorum hemen. Ben de iğne bol. Şimdi bunun hemen uç kısmına ne renk yapayım? Sarıyla yapayım mesela. Sarıdan da bu biraz turuncu gibi oldu. Evet, koyu sarı. Hemen iğneme geçirdim. Şimdi bunun tepe noktasına geliyorum. Çok uzak durmuyordur umarım. Şöyle biraz daha yaklaştırıyorum. Tepe noktasına geldim arkadaşlar. Şimdi buradan şu şekilde tutuyorum ipimi. Şu sizi yanıltmasın, bu diğer işaretim benim. Şöyle tutuyorum, içinde küçük. İçinden geçtim. Arkasından bir daha geçiyorum.
Sonra buraya geliyorum. Aynı yere, orta yere bir daha batıyorum. Çekiştirmiyorum bakın. Yine bunun hemen şu ipin hemen arka tarafından küçük bir tane daha, yine aynı yere geliyorum. Sonra burada yine bundan, yani burada 4 ya da 5 yapraklı bir çiçek yapıyorum bakın. Rahatça elimde döndürebiliyorum. Bu çok büyük bir rahatlık. Çünkü diğer türlü beni içi kenarını önceden dikmeye kalkarsanız hiç rahat hareket edemezsiniz. Çok zahmetli oluyor. Bakın, devam ediyorum. Son yaprağıma geliyorum. Bakın. Sevimli bir çiçeğimiz olmuş oldu. Elinizle tutarak çekin düğüm atacağınız zaman, yoksa bütün yaptığınız işlemeyi büzer ve kötü hale getirir. Biraz daha ipimi güzel kesebilirdim. Biraz arttı. İsraf oldu. <laughs> Şimdi çiçeklerin farklı renklerde, farklı tonlarda yapabilirim. Hemen alıyorum bu sefer. Şu renk ipimi alıyorum. Çok tatlı bir renk bu da. Biraz uzun keseceğim. Daha sonra yine kullanmak üzere, yoksa diğer türlü israf oluyor. Düğümümü attım. İpimi yine alttan alıyorum. Şuradan, pardon, bunu hemen bitişinden almayacağım, çıkardım. Biraz daha yukarısından alıyorum. Şöyle. Şöyle aldım arkadaşlar. Bir adım yukarısından aldım. Çiçeğimi buraya yapacağım. Aynı diğer işlemlerde olduğu gibi, diğer sarısında yaptığımız gibi bunu da yapacağız. Bakın. Orta kısmında hep aynı yere batıyoruz. Diğer taraflarda çiçeğimizi işliyoruz.
Evet. Son kısmına geldim. Evet. Bu şekilde. Bunu da hemen şöyle şuradan düğüm yapayım. Buraya da arkadaşlar mor renkle olabilir. Evet, mor renkle yapabilirim. Lila ile yapabilirim. Bununla yapayım. Ama bunu aynı şekilde yapacağım için yapıp geleyim. Videoyu çok uzatmayayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir çiçek oldu. Şuraya küçük bir bunun tohumuymuş gibi bir tane koydum. Aynı işlemden minik olarak koydum. Şimdi bunun aynısından bir tane daha yapmayı düşünüyorum. Şu kısmı. Ben onu yapayım geleyim. Evet arkadaşlar, bakın şimdi ben buraya ikinci bir buketi de yaptım. Şuraya da yaptım. Bunların altı da bir tane düşmüş çiçek, bir tomurcuk yaptım. Biraz karışık gibi gelmiş olabilir. Bunları yapmak zorunda değilsiniz. Sadece bunu da ortalayıp bunu da yapabilirsiniz. Şuraya bir yazı yazabilirsiniz. Mesela bunu hediye etmek istediğiniz kişinin baş harfini işleyip ucuna çiçekler koyabilirsiniz. Ben şimdi mesela şöyle alayım. Yeşilden mi yapayım? Yeşilden yapayım. Yeşilden şöyle bir S harfi yapayım buraya. Bunu tabii önce kalemle böyle bir çizmeyi deneyeceğim. Hemen bir bakayım, döneyim. Arkadaşlar elinizde sabun, eski bir sabun parçasıyla ya da ona benzer yazabileceğiniz. Ben buraya bir S çizmeye çalıştım ama çok zor. Çünkü elimdeki kalemler çok yetersizdi. Kuru boya kalemiyle çizmeye çalıştım, olmadı. Neyse şöyle minik şekilde aynı çimenleri yaptığım gibi ilerleyeceğim arkadaşlar. Şöyle geniş gitmeye çalışıyorum. Umarım düzgün yapabilirim.
Şöyle gidiyorum. Şöyle, şöyle, şöyle yapmayı düşünüyorum. Biraz herhalde açıyı tam tutturamadım ama. Şöyle bir bakayım. Şöyle gidersem olacak değil mi? Sizinle beraber hani daha önümde de bir modeli olmadan yapmak birazcık heyecan verici oluyor. Şöyle ilerleyeyim. İpim çok azaldı burada. Bunu yenileyim. Bakın. Şöyle yapacağım ve şöyle bitireceğim. Biraz fazla geniş açıyla almışım. Ama olacak. Yeni ipimi takayım geleyim. Evet, ipimi taktım. Devam ediyorum. Evet. Baş harf çalışması sonuna geldik sayılır. Şöyle bıraksam yeterli bence. Şöyle bir bakalım. Evet. S harfi oldu. Yani çizerek yapın mutlaka. Benim elimde şu an şey yoktu. Malzeme eksikliği yaşadım. Çizemedim. Ancak bu kadar çizebildim. Şimdi arkadaşlar bu S harfinin şu çiçeklerden ucuna belli yerlerine yerleştirelim. Hemen pembe renk alayım. Şuradan.
Evet. Hemen pembe renk ipimi alıyorum. Birazcık uzun bir ipmiş. Neyse. Düğümümü atıyorum. Şu kısımdan başlıyorum. Şuraya. Şuraya da olabilir. Şuraya, şurası iyi. Bir tane çiçek konduracağım. Çok özür diliyorum ses için. Şöyle düzeltelim. Çiçekleri farklı model işlemedim. Hepsini aynı tarz. Bir de gül goncası şeklinde bir model var. Onu da çok beğendim. Başka bir tane yaptım onunla. Kendi bir tane tişörtüm vardı. Çok sadeydi. Aşırı sadeydi ve biraz sıkılmıştım ondan. Onun üzerine gonca güller işledim. Çok hoşuma gitti. Çok güzel oldu bence. Çok severek, daha severek giyiyorum yani. Atmak istemedim. Çok eskimedi. Bir de çok sevdiğim bir arkadaşımın hediyesiydi diye kıyamadım. Evet. Bunu burada bitireyim. Şöyle. Bakın. Bir tane de şurasına yapalım. Pembe renkle devam edebilirim diye düşünüyorum. Şöyle hemen. İsterseniz rengarenk de yapabilirsiniz ama yeşille pembeyi çok şu an gözüme çok güzel geldi. Şuradan hemen bakın şöyle içlerinden gezdireyim ki elinizi çantaya her attığınızda ipler elinize karışmasın. Şöyle ilerliyorum. Geldim. Bakalım neresindeyiz. Şöyle bir bakalım. Şimdi bir tane de buraya yapalım. Yarım yapıyoruz. Yarım bir çiçek oradan büyümüş gibi. Evet.
Bir tane de buraya, bir de burasına yaptık mıydı? Bitebilir ya da istersek şey de yapabiliriz. Başka renkli bunu bir tık açık koyulusu gibi bir tane daha deneyebiliriz. Arkadaşlar video çok uzuyor. Nasıl yapılacağını anladığınızı düşünüyorum. Ben şunu da şuraya ve şuraya yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, S harfinin içerisine açıklı koyulu olsun diye böyle düşündüm ve minik bir kalp kondurdum. Dediğim gibi sadece şu kısmı da çalışabilirsiniz ortalayarak. Sadece bir çiçek koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi bunu şöyle ters çevireceğim ve sık iğne dikişiyle çantamızın dikişini yapacağız. İki tarafını da dikeceğiz. Dikelim gelelim. Evet arkadaşlar, çantamızın bakın şu şekilde işlemesi bitti. Kenarını da diktim. Şimdi buna örgüden ince bir sap yaparak çantayı tamamlamayı düşünüyorum. Bundan kalemlik de yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. Belki de bir sonraki çalışmam bu tarz bir kalemlik olur. Şu kısmına fermuar dikecek şekilde. Şimdi bunu hemen bir ipimi ayarlayayım geleyim. Arkadaşlar şeker toz pembe bu aslında, beyaz değil ama öyle görünüyor olabilir. Ve siyah renkle ikisini birleştirerek zincir çekerek bir sap yapacağım. Kalın zincirden sap. Hemen tığımı da değiştiriyorum. Kalın bir tığ alıyorum. Şöyle bir kenarından sarkmasın. Neyse, sarkabilir de sarkmayabilir de. Şöyle bir tık uzun şöyle bir zincir yapıyorum. Şimdi bunu buna sabitleyeceğim arkadaşlar. Hemen ince tığımla kolay geçiş yapabilmek için biraz daha incesini alıyorum. Tabii şu kısım iki kat ya arkadaşlar, orası biraz zorluyor. Bir buraya geçirdim, bir de buraya geçirebilirsem çok zorladı. Şöyle bir, evet. İkisini birleştirdim. Hemen tığımı değiştirdim. Şimdi şunu içinden geçireceğim. Şöyle ki rahat düzgün dursun şurada. Şimdi buradan yukarı istediğim uzunlukta olana kadar arkadaşlar zincir öreceğim. Sadece zincir. Çanta sapımız zincirden olacak. Bunu istediğimiz uzunluğa gelene kadar öreyim geleyim. Arkadaşlar istediğim uzunluğa getirdim. Buradan bağlantısını yaptım. Şuradan geriye dönüp kaydırma yapıyorum. Zincir çektim.
Hemen ipimi kesiyorum artık. Hemen şuradan gizlemesini yapalım. İçerisine alalım arkadaşlar. Evet, bu kısmını şöyle ucuna şey yapabiliriz. Boncuk takabiliriz. Ya da komple kesebiliriz de, size kalmış yani. Şöyle boncuk da olabilir. Ya da hiç gerek yok, yeteri kadar süslü oldu zaten. Bunu da kesebilirim. Evet, çantamız böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler de böyle kumaşlarınız ya da bu tarz bir parça eşyanız varsa onu böyle değerlendirebilirsiniz. Hediye etmek istediğiniz arkadaşınızın adını yazabilirsiniz. Ya da dediğim gibi sadece büyük bir kalp ve içine kalbin kenarlarına bu çiçeklerden bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, örgüyle kalın.